Bugün bu dersimizde kesenek bilgi sisteminde birinci, ikinci ve üçüncü kullanıcılar, birinci ve varsa ikinci yöneticiler değiştiğinde yerlerine gelen yeni kişilerin kesenek bilgi sisteminden nasıl tanıtılacağı, kesenek bilgi sisteminden kullanıcıların değişikliğine ilişkin formların nasıl hazırlanacağı ve bu formlarla ilgili nasıl işlem yapılacağı anlatılacaktır. Değerli arkadaşlar, bilindiği üzere kesenek bilgi sisteminde birinci ve ikinci kullanıcılar burada görüldüğü üzere kamu idaresi bilgi ekranı üzerinden işlem yaparak kesenek ve primlere ait aylık prim hizmet belgelerini göndermektedirler. üç numaralı kullanıcılar burada görülen sigortalı tescil uygulamasından işe giriş ve işten ayrılış bilgilerini düzenlemektedirler. Birinci ve ikinci yöneticiler yalnızca sevk ve idareden sorumludurlar. Yöneticilerin şifresi bulunmamaktadır. Birinci kullanıcı adı ve birinci kullanıcı şifresiyle yöneticilerin de kesenek bilgi sistemine değiştirilmesi mümkündür. Önceki derslerimizde kesenek bilgi sistemine nereden gireceğimizi anlatmıştık. Şu an kullanıcılar değiştiğinde nasıl işlem tesis ediyoruz onu anlatacağız. Arkadaşlar, kullanıcılarımız değiştiğinde buradaki ilgili linkler altında bulunan kurum tescil uygulamasını tıklıyoruz. Burada kullanıcı ve yönetici değişikliği alanı karşımıza çıkıyor. Kullanıcı ve yönetici değişikliği alanına tıklıyoruz. Bakın burada kullanıcı adı ve şifre yazıyor. Burada dikkat edeceğimiz husus şu. Şayet birinci ve ikinci kullanıcılar değişmişse birinci kullanıcı adı ve şifresiyle sisteme giriş yapacağız. Birinci yönetici ve ikinci yönetici değişmişse birinci kullanıcı adıyla girip sisteme buradan değişiklik yapabileceğiz. Şayet üç numaralı kullanıcı değişmişse, bakınız burası çok önemli. üç numaralı kullanıcı değişmişse yalnızca üç numaralı kullanıcı adı ve şifresiyle sisteme giriş yapabilirsiniz. üç numaralı kullanıcının kullanıcı adının en sağında, bakın burada görüyorsunuz, burada ben üç yazacağım.
Ne oldu? üç numaralı kullanıcı oldu. Yani kullanıcı adının en sağındaki rakam bizim e, hangi kullanıcı olduğumuz e, anlamına gelir. En sağdaki rakam bir ise bir numaralı kullanıcı, en sağdaki rakam iki ise iki numaralı kullanıcı, en sağdaki üç ise üç numaralı kullanıcı olur. üç numaralı kullanıcıyı değiştirmek için sisteme kesinlikle üç numaralı kullanıcı adı ve şifresiyle gireceğiz. Burada hata yapmayalım. Zaman zaman bir numaralı kullanıcı adı ile üç numaralı kullanıcıyı değiştirmeye çalışan arkadaşlar var. Lütfen bu konuda hassasiyet gösterelim. Şayet üç numaralı kullanıcımız değişmişse üç numaralı kullanıcı adı ve şifresiyle sisteme giriş yapalım. Değerli arkadaşlar, ben bir numaralı kullanıcım değiştiğini adlederek burada bakın birinci kullanıcı adımı yazdım. Birinci kullanıcı şifremi yazdım. Resmi, görseldeki resmi yazdım. Tamam butonuna ilerledim. Bakın karşıma böyle bir alan geldi. Ben bir numaralı kullanıcı adımı veya bir numaralı kullanıcı şifremi yazdım. Bakınız burada bir numaralı kullanıcı adıyla istersem bir numaralı yönetici değiştirebilirsem, istersem iki numaralı yönetici değiştirebilirim, istersem birinci kullanıcı değiştirebilirim, istersem ikinci kullanıcı değiştirebilirim. Bu bağlamda bir numaralı kullanıcı adı ve şifresiyle birinci yönetici, ikinci yönetici, birinci kullanıcı, ikinci kullanıcı değişiklikleri ne yapabilirim? Yapabilirim. Biz burada bir numaralı kullanıcıyı değiştirdiğimizi düşünelim. Buraya e, bakınız değişen kişinin ben e, bilgilerini yazıyorum örnek olsun diye yazdım. Rakamlar ve tarihler farazi olarak girmiştir. Bura, siz tabii ki burada doğru olan bilgileri gireceksiniz. Ee, buraya farklı bir tarih, farklı bir numara girmeyeceksiniz. Doğru rakamları, doğru şekilde güncel rakamları, güncel telefon numaranı yazacaksınız. Arkadaşlar, ilgili alanları doldurduktan sonra sayfanın sağ alt kısmında kaydet butonu var. Kaydet dedim. Bakın diyor ki yeni kullanıcıyı kaydetmek istediğiniz emin misiniz? Kaydetme işlemi hatasız tamamlanırsa yönlendireceğiniz sayfadaki komutlara uyarak işlemi tamamlayınız. Tamam dedim. Bakın burada form yazdır alanı var. Formu yazdır dedim. Bu formu yazdırdığım, yazdırdıktan sonra sol altta ilgilinin kullanıcı tatbik imzasını alacağım. Şurada gördüğünüz alana kurum yetkilisinin imzasını alacağım. Ve bu formu Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı, Sigorta Primleri Genel Müdürlüğü Primler Daire Başkanlığı Mithatpaşa Caddesi No yedi Sıhhiye Ankara adresine göndereceğim. Bir toparlamak gerekirse bir numaralı kullanıcıyı değiştireceksem bir numaralı kullanıcı adı ve şifresine gireceğim. Bir numaralı kullanıcı da aynı zamanda iki numaralı kullanıcıyı, bir numaralı ve iki yönetici, iki numaralı yöneticiyi değiştirebiliyorum. Ancak üç numaralı kullanıcıyı değiştireceksem mutlaka üç numaralı kullanıcı adı ve kullanıcı şifresi sisteme giriş yapmak zorundayım. Tarafınıza yeni bir kullanıcı adı verilmeyecektir. Kullanıcı adınız sabittir. Kullanıcı adı asla değişmeyecektir. Şifreniz değişmeyecektir. Şifre sabit kalacaktır. Şifrenizi arzu ederseniz bir numaralı kullanıcınızın şifresini güvenlik amaçlı değiştirmek isterseniz kesenek bilgi sisteminde kamu idaresi bilgi ekranı alanında giriş yaparak şifre değiştirme alanından istediğiniz şekilde şifrenizi değiştirebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bir numaralı kullanıcınızın şifresini değiştirmek istiyorsanız buraya yeni şifrenizi yazıyorsunuz. Buraya tekrar şifrenizi, yeni şifrenizi yazıyorsunuz. İki kez yazmak gerekiyor. Kaydet butonunu tıklayarak yeni şifrenizi sisteme kaydedebilirsiniz. Bahsettiğimiz gibi kesinlikle tarafınıza yeni bir şifre verilmeyecektir. İstenmesi halinde güvenlik nedeniyle kamu idaresi bilgi ekranında giriş yaptığımızda şifre değiştirme alanından birinci kullanıcı şifremizi değiştirme şansına sahibiz.